2000'ê de pasaja hatiye avakirin. Ev e 25 sal e ez li vê derê. Van 25 sala da salêt ewlî pasajê me şol dikir. Pasajê me hatin çûn hebî. Roj bo rojê berfireh bî. Piştî hingê ew rêyên me piştî engel danî milê belediyê ve çêkirina û înşaat çêkirin. Sîtîvan çêkir, 9 sala li wê rêya me qepat kirin. Ev otoparka çêkir, çu qatli otopark 2010'ê da çêkir, li wê da jî nêzîkî 7-8 sala, 10 sala ew jî rê me qepat kirin. Roj bo rojê rê li me birîn, mecbûr man esnafên me, xebatkarên me yê di vê derê roj bo rojê dikanê xwe qepat kirin heta kende milê pêşî vê gavê milê pêşî 9 dikana 20 dikan ka hene ne vekirî yê dî şol nekirin. Va arada gele cara çûne belediyê, çûne şaredara me got çarekê rêyekê bo me bîne çîkê gotî jî temam e soza xwe ema neyna dûmayê neyna ci. Sala 2018 da me tam li gel înşaatçiya müteahhata yapsatçiya axiftîn me got em ê çarekê li vêrê ken pênc şeş qat bo xwe îş yêriya çêken. Wê salê de Valiyê Wanê Murat Zorluoğlu bî. Li vê derê tabî ki xeberê me pê ne, meha jê ne, qesta da me jî dît, xeberlera da me dît, ket meydan projesi da navî ser vê erdê me. Em jî çûn gel wan têk hatin û çûna me hêdî çêbû, mecbûr bû. Me got em ê li gelek baxivîn vî îşî hil kin. Got soz da me ku em ê hewa mağdur nakeyin. Em ê hewa çi bixwazin, çi xwazin em ê bîne cih, gotine hewa. Yê terkê bila ev tişte çê bît bîte kent meydan. Me got temam e. 2018'ê de sê heyva da ta dikanên me teslîmê me ket. Hinte şexsan jî mağdur bûn. İhtiyaca wa para hebû, got em para dixwazîn. Got ez ê parê wa jî pêşin demî, parê wa hina her qasê de niha hazir e gel me sözleşme çêkir, her tiştek dêş ortayê xilas bî me got temam. Me sözleşme xwe çêkir. 2018'ê ev bînaya nîvî çêkirin, yêdî mana wesa şingî were hîşta sekintiye tu şê paşê fotoğrafê wê bikêşî, herin berê xwe de nav da bûye çöplük. Cêwê bûye çöplük. El ser navê pasajê hemiya vî tiştî dibêjim me çi fayde ji vê derê nedîte zararê zêde. Em hesken yanî çözümekî çarekê bo vê derê bibîn.
Ve Wan'ın merkezinde böyle kötü bir görüntü. Mesela adam İran'dan geliyor. İran'dan geliyor, buradan geçiyor. Mesela hani bunu turistik amacıyla fotoğraf çekmiyor. Bakıyor ya Cumhuriyet Camii'nin hemen yapışında, Ulu Cami'nin karşısında, efendim merkezi bir yerinde böyle haraba bir yer, böyle teneke bir yer, korkulaşan bir yer. Şimdi burada hep böyle yıkıktır valla. Burada hepsi yıkıktır, kokuşuktur. Yani hele yanma tarafları da var. Belki görmüşsünüz, görüntü alabilirsiniz. Her tarafı, her yanı kokuları bile kaldırılmamış.
İnşallah biz en kısa zamanda istiyoruz ki bura bir şeye kavuşsun, bir hayata kavuşsun. Van'a yakışacak bile turistik bir yer olmasını istiyoruz. Güzel bir şey olsun, memleketimize güzel olsun. Yani insanlar buraya geldiği zaman hani buradan diskinmesin. Yani böyle yabancılar geldiği zaman, yerlisi geldiği zaman, Türkiye'de geldiği zaman, yani adam internete araştırdığı zaman Van'ın merkezinde böyle güzel yerler gördüğü zaman biz de mutlu oluyoruz yani.
Yani buradaki insanlar gerçekten çok mağdur olmuş. Bu mağduriyet devam ediyor. Yani Van'ın her tarafı ilerlerken, her taraf gelişirken bir türlü bura gelişmedi. 1999'daki hali şimdiki halinden daha güzel. Yani şu anda bir enkaz yığınına dönmüş, bir çöp yığınına dönmüş, tinercilerin yuvası olmuş, uyuşturucuların yuvası olmuş. Minnettar kalırız. Çünkü gerçekten burası Van'ın acıyan bir yarasıdır. Vallahi bizim dağ başındaki yerler buradan çok daha iyidir. Yani şu anda Edremit'in dağ başındaki yerleri satıp burayı alanlar şu anda burayı satıp oraları alamıyor. Değeri bu kadar fark etti. Yani eskiden bir 10 dönüm satsaydın ancak burada bir dükkan alabilirdin. 5 dönüm, 10 dönüm satsaydın ancak buradan bir yer alabilirdin. Şu anda buradaki bütün dükkanları satsak Edremit'te iki parsel alamıyoruz. Niye? Çünkü orada bir hareketlilik var, bir gelişme var ama günden güne burası çöktü. Günden güne değersizleşti, değersizleştirildi. Artık küçük küçük dükkanlardan kurtulmamız gerektiğini, her dükkanın en düşük 20 metrekare, 25 metrekare şeklinde olacağını söyledi. İnşallah bizim esnaf arkadaşlar da artık bir anlaşmaya vardı. Olumludurlar. Herkes artık bir şeyler bekliyor. Mağduriyetler ortada. Bir sürü musibet yaşadık. Gerek yangın olsun, gerek hırsızlık olayları olsun, gerek uyuşturucu olsun, gerek tinerci olsun. Yani eğer bir yere yatırım yapılmıyorsa, bir yere bakım yapılmıyorsa, bir yerin güvenliği yoksa tabii ki yangın da çıkar, hırsızlık da olur, tinerci de girer. Her türlü yanlış işler yapılır. Bir an önce buraya bir el atması, bir hijyenik bir ortamın yapılması, temiz bir ortamın yapılması, bu da buradaki insanlar da bu memleketin vatandaşıdır. Bu memleket için elinden geleni yapmış.